İbra. Anne öldüğünde hayvanı. mı? Gelmesin diyorum işte kamburunu getiriyor. Shh. Anne sahiplenelim Köye. Köyde sahip olalım Baba, baba, baba. Onu onu sahiplenelim mi? Anne sahipleniyor. Fatma. Lan baba al, al. Baba! Ya. Şey al, Allah. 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 Bir şey yap. Allah, Allah. Allah. Allah, ya. Allah. Allah Tamam. <laughs> Hadi git. Hadi git. Kaldırabilirsen tarif bence söyle. sen. Ya baba al. 5. 120. Eminet, mi? E <laughs> Çok korkuyor <laughs> <laughs>